Arkadaşlar merhaba. Ben bu yıl Milli Savunma Üniversitesi mülakatlarına katıldım. Ee, yaşadıklarımı sizlere anlatmak istiyorum. İlk gün spor mülakatına gittim. Sırasıyla evrak kontrolümüz, dosya kontrolümüz yapıldı. Eksik evraklarımızı oradan çıkardık ve dosyalarımızı tamamladık. Daha sonra kişilik testine tabi tutulduk, yüz sekiz soruluk. Sonrasında da boy kilo ölçümümüz yapıldı. Daha sonra barfiks, mekik ve koşu branşlarında mülakata tabi tutulduk. Ben mülakatta sıfır barfiks, kırk dört mekik, dört yüz metreyi de yetmiş iki saniyede koştum. Bu şekilde tamamladım. E, mülakatlar öncesi iki buçuk aylık bir hazırlık sürecim oldu. Daha öncesinden bir spor geçmişim olmadığı için, e, hazırlanmayı istedim açıkçası. İbrahim Hoca ile beraber çalıştık. E, kolumdaki sakatlıktan dolayı barfix'i geliştiremedim. Hiç çıkaramadım. İbrahim Hoca ile çalışan diğer arkadaşlarımız barfix konusunda da, e, oldukça başarılı oldular. Daha öncesinden bir profesyonel spor geçmişim yoktu benim. E, mekik ve koşu anlamında, e, ciddi şekilde katkısı oldu İbrahim Hoca'nın bana. Koşu seksen küsür saniyelerden yetmiş iki saniye düştü. Yanlış hatırlamıyorsam seksen üç saniyeden yetmiş iki saniyeye. E, mekik ise dakikada otuzlardan, e, kırk dörde çıktı arkadaşlar. Spor mülakatına katılmadan sizlerin de mutlaka, e, hazırlanmanızı tavsiye ederim. İkinci günse sözlü mülakata, e, gittik. Sözlü mülakat konusunda da İbrahim Hoca ile çalışmalarımız oldu. E, çalıştığımız sorulardan da soru geldi. E, cevapladım. İlk gün ben biraz geç gitmişim sözlü mülakata. O yüzden, e, biraz fazla bekledim. Bekleme sürem biraz uzadı. E, benden daha önce gelmiş olan adayları gördüm. İşleri hemen bitti, erkenden çıktılar. O yüzden size tavsiyem sözlü mülakatın olduğu gün biraz daha erkenden gidin. Sporda pek fark etmiyor ama sözlüğe erken giderseniz daha yararınıza olur. Çünkü bekledikçe insanın yaptığı stres ve heyecan artıyor açıkçası. Ee, kapıyı tıklattım. Gel komutunu duyunca içeri girdim. Komisyonum karşıdaydı. Baş selamımı verdim. Ee, oturmamı söylediler. Oturdum. Ee, Kendimi tanıtmamı istediler. Uygun bir dille, göz temasımı kesmeden, e, güzel bir, nazik bir hitapla kendimi tanıttım.
Daha sonra e, sordukları soruları e, cevapladım. En sonunda da dosyanı alabilirsiniz dediler. Gittim dosyamı aldım. Arkamı dönmeden yavaşça çıktım. Daha sonra da aşağı indim. E, dosyamın içindeki barkodu okuttum. Mülakatı geçtiğimi öğrendim. Hastane sevkimi bekliyorum şu anda. E, size nacizane tavsiyem spor puanınızı da iyi tutmanızdır. E, çünkü sözlüde diğer adaylardan ne gibi bir farkın var diye bir soru geliyor. Spor puanınız diğer adaylardan daha iyi olursa e, sözlüde bunu söyleyebilirsiniz. Yani diğer adaylardan belli bir farkınız olması gerekiyor ki seni neden alalım gibi bir hava oluşuyor sözlüde açıkçası. Yani spordan alacağınız iyi bir puan bence sözünüzün güzel geçmesini sağlayacaktır. Benim anılarım bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.